Ee, ne zaman profesyonel destek alabilir aileler ya da çiftler bu konuda? Şimdi önce şunu söyleyebilirim. Ee, içeride e, sistemde e, arıza çıkacak. Ee, öyle bir dönemdeyiz. Zaten aile sistemi sık sık arızaların çıktığı bir sistem. Bu güçsüz olduğu, e, işlevsiz olduğu anlamına gelmiyor. O arızaları tolere edebiliyorsa sistem, kendini repere edebiliyorsa bizim için iyi, işlevsel bir sistem zaten yani. Çatışan çiftleri mesela çok seviyoruz. Hep söylediğim bir şey. Yani içeride çatışma varsa birbirine karşı bir ilgi de var. Ee, güzel. Dolayısıyla buradan neyi anlıyoruz? Çatışmalar olacak. Bazen yönetemediğimiz çatışmalar da olabilir. Ee, çatışmaya da toleransımızın olması gerekiyor. Ee, ama sıklığına bakmak gerekiyor. Bazen hep aynı konuya takılıyor çiftler paternel bir şekilde. Hep aynı süreç kırılamaz bir döngüde devam ediyor. Ee, ya da sistemde çocuk büyük bir arıza çıkarıyor. Ee, burada rahat değilim, güvende hissetmiyorum. Evde olan tartışmalar, kavgalar e, beni de huzursuz ediyor diyor. E, ve belli bir e, sorun ortaya çıkmaya başlıyor. Ha, parantez içinde şunu da söylemek lazım. Çocuklarda da arızalar çıkabilir. Çünkü narsistik eğilimlerini, o benliklerini ifade edebilecekleri hiçbir alanları kalmadı. Koşamıyor, arkadaşının saçını çekemiyor, ağız dalaşına giremiyor, kavga edemiyor, küsemiyor, hiçbir şeyi yaşayamıyor. O duyguların hepsini evde yaşamak zorunda çocuk. Hepimiz o duygularımızı biraz içeride yaşamak zorundayız. Zor olduğunda, duygular ağırlaştığında ve ilişkilerde dönülmez paternlerin içine girilmeye başlandığını hissediyorsa çiftler, aileler, o zaman vakit kaybetmeden bir yardım almalarında fayda var. Çünkü e, sisteme verilecek bir psikolojik destek e, bütün üyeleri önemli ölçüde rahatlatıyor. Bunu almaktan da çekinmemek gerek. Belki bu dönem daha hassas yardım alma konusunda aileler biraz daha yatkın ve hassas olurlarsa e, her problemi de kendileri çözme e, gibi bir kaygıya düşmek zorunda değiller. Başında söylediğimiz gibi yardım almak işleri kolaylaştırır.